Herkese şey çok çıkıyor bir kadar konsepti arkadaşlar. Şu an arkamda suçlu ve polis Barry hapishanesinden kaçacağım dostum, işte bu sonunda vardık arkadaşlar. En güzel oyunlardan biri arkadaşlar. Bunun için var ya çok beklerim ama sonunda değil dostum. Şu anda bu polis Barry klasik yani polisimiz. Bu da gel bak gel bak, bu da suçlu Barry, bak bak suçlu, bak suçlu. Gel buraya suçlu. Bak bak görüyorum arkadaşlar, görüyor şu an suçlu görüyor. Arkadaşlar suçlu ve bak al suçlu Barry'nin elindeki baksanıza. Kılıç var kılıç. O bıçağı var, bıçağı var lan bıçağı. O bak polislerin ne şok var arkadaşlar. Bu X var çok tehlikeli dostlarım. O yüzden bu arada kaçmadan önce bu video arkadaşlar deli bir like ve deli bir abone istiyorum arkadaşlar. Şu anda video like alıp kalın bu tarz daha fazla. Karta gelsen arkadaşlar suçlu ve polis bir hapishanesinden kaçacağım dostum. Koş şimdi arkadaşlar. Bir önce kaçmaya başlayalım arkadaşlar çünkü iki kişi oldukları için biliyorsunuz iki kişi haritaya çok zor oluyor her zaman gibi. Bunu biliyorsunuz zaten. Haydi dostum aç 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 aç. Arka güzel. Arkadaşlar var bu suçlu arkadaşlar. Şimdi polis beni her zaman kaç ama suçludan daha önce hiç kaçmadık. Eğer suçlu ile polis bir araya gelirse ikisi beni mahvedebilir arkadaşlar. Çok iyi oynayabilirler yani, o yüzden durumumuz kötü. O yüzden hızlıca dikkat edip buraları zıplaya zıplaya geçmeliyiz. Hoppa güzel. Haydi dostum şimdi koş dostum koş, aşağı doğru ineceğiz şimdi. Hop. Oo bak bak burada arka bak. Suçlu ve polis Barry uzak durun ikiniz de benden. Oğlum yaklaşmayın sakın bana. Bas şu tuşa. Yaklaşıyor bana. O aralarından geçtim işte bu. Lan şişko göbekler sizi. Lan siz şişko polis ve hırsız. Gidin lan buradan. Lan oğlum ikisi de şişko lan. Şişkolar gidin buradan. Koş dostum koş. Lan nereye gidiyorsun dostum? Koş koş. Atla şuradan atla. Yetişemedim. Bir eline tutamadın orayı. Oğlum yine geliyor bunlar. Lan şişkolar. Lan şi, iki, bak iki tane şişko bak bak. Mavi şişko ve turuncu şişko. Şişkolar siz, siz şişkolar. Şişko bebekleri gidin lan buradan. Lan şişko polisler gel. Oha bak nasıl zıpladı. Oha ne yapıyorsun lan? Deli misin lan? Cıdır mısın? Bak yaklaş yaklaş. Oha yakalama. Yakalayamadı. Suçlu aşağı aşağı polisler bak şişkolar gibi bak şişkolar. Osurdu pis beri lan polis osurdu ya öf ya. Oğlum polis hep osuruyorsun dostum ya. Bak şişko bak şişko ne yapıyor? Pis şişko. Şişkolar arkadaşlar bu iki şişkodan kaçmak zorundayım dostum. Beni yakalanacaklar. O şişko göbekleri beni asla yakalayamazlar dostum hadi. Oo, neredeyim lan ben? Oho burası ne böyle? Oo tuvaletteyim. Arkadaşlar tuvaletteyim. Sonunda varsa günler tuvalet tuvalet. Burada oo, lan küreği alamadan aşağı düştüm. Bu ne lan? Lan tuvalet yine burada. Tuvalet bak tuvalet, yine tuvalet burada koymuşlar. Bu ne ya? Haydi zıpla şimdi. Zıpla. Devam et dostum. Bu lavların üstüne düşün bak. Sık aşağı lav var oğlum bak. Her taraf lavlı dolu. Oo her taraf lav var oğlum. Dikkat dostum dikkat. Haydi dostum sen zıpla. Çok iyi dostum. Tekrar zıpla. Çok iyi dostum. Şu an bak köprüden geçiyorum. Kırılmasın köprü. Ha, köprü kırılmıyor ki. Ee, kırılmıyor. Oo sağlam köprü. İlk defa arkadaşlar bir B R oyunda sağlam köprü gördüm dostum, yaşasın. Vallahi bir dakika çok farklı olacak bu sefer dostlarım. Bu seferki arkadaşlar. Oo bak buralarda yok. Vay Barry. Değişmişsin görmeyeli. Ha ha ha. Ama o kaya hala var değil mi ya? Hala bu kaya mı geliyor dostum? Dostum uzak dur, hayır geliyor hayır. Ah tamam. Başardım. Oh be. Vallahi az kala kaya beni öldürecek dostum ya. Bu ne ya böyle? Vallahi bir haritam hala çok zor ya. Bu ne ya? O geldi kaya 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 geliyor. Kaya geliyorsun koş koş koş.
Hadi Kaya gelemezsin dostum. Kaya buraya gelemez ki. Zıpla dostum, şimdi zıpla tırman. Arkadaşlar şu an bak. Aa bak bak polis kart. Lan polise suçlu kart. İkisi oha iki kişi. Oha iki kişi geliyor, hayır. Hayır ne yapacağım lan, gelmeyin dostum gelmeyin. Hayır kola basmadım. Bas şu kola, bastım. Lan çıkmam, nasıl çıkacağım buradan, hayır. Şuradan hayır, aa yakaladı ya, suçlu yakaladı. Dostum yine bu ikisi geliyor. Bu ne lan böyle, ikiniz ne yapacaksın lan? Şu aradan geçeceğim, şöyle soldan geçeyim dostum. Oğlum bu ikisi çok güçlü olmuş ya. Ben bunları nasıl yeneceğim ya, hiç bilmiyorum ya. Hayır hayır sıkışma, sakın sıkışma. Vallahi yine kaçamam. Oh be. Oh tamam kaçtım sonra bu ikisinden. Ya arkadaşlar bu ne ya? Hep ikili ikili geleceklerse böyle benim için çok zor ya. Bak yenemiyorum, bu iki kişi çok güçlü arkadaşlar. Ya bir tanesi polis, bir tanesi suçlu. Bu ikisini nasıl yeneceğim dostum? Bana biri bir şey söylüyor, bir şey değil. Ne yapayım? Kaçayım mı? Kaçacağım zaten buradan. Bastım kola. Çıkar beni yukarıya. Çıkar çıkar beni yukarıya. Yukarı yukarı yukarı. Çıkar beni yukarı. Zıpla zıpla hadi pekala. Oo arkadaşlar enerji en sevdiklerimden biri. Ver şu enerji Cemal dostum sonunda be. Hop enerji işte bu dostum. İşte enerji dediğim böyle bir şey. Hadi dostum koş. Oho oğlum çok hızlı, baksana ayaklarıma pıtı pıtı bak, ayaklarına kazı görüyor musun? Of çok iyiyiz dostum, çok iyiyiz, devam et. Koş dostum koş. Koş böyle zıpla, harikasın dostum. Bir kez daha zıpla. Dostum çok iyiyiz bak şu an çok iyi dostum, zıpla. Haydi dostum hadi az kaldı. Başardım, başaracağım ve başardım. İşte bu, geğirme oğlum, videodayız dostum, geğirme. Geğirme, tam geğirdi arkadaşlar, o geğirmeyi unutalım. Zıpla dostum şimdi buradan. Haydi dostum koş. Lay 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 lay. Aa, bu ne? Aç şu kapıyı. Oo merdiven. En büyük düşmanım arkadaşlar merdiven. Merdiven sevmiyorum arkadaşlar. Merdiven çok kötü ya. Merdiven seni sevmiyorum. Sen nesin böyle? Merdivensin sen. Merdivene ihtiyacı var ama. Hadi dostum hadi. Şimdi yer şöyle koy. Güzel. Zıpla. Aç şurayı. Zıpla. Oh tam başardım be, başardım. Güzel, bakalım şimdi nereye gideceğiz. Oo o ne öyle oğlum? Oha. Rüzgar var lan. Dostum rüzgar beni ittiriyor. İttiremez, zıpla. Zıplayarak git dostum, zıplayarak hadi. Ay, zıplayarak başarırsın. Oh tamam başardım be. Haydi dostum hadi. Lay lay lay. Hala şarkı söylüyorum ya. Şimdi borular üzerine zıpla zıpla zıpla, tekrar zıpla. Çok iyisin. Oo bak borular şişko borular. Bak borular bunlar gibi şişko. Şişko borular siz, siz şişko borular. La zıplayamam, bekle dur bekle. Şöyle tamam. Oh yaptım. Hayır düşme. Düşecektim az kaldı aşağı düşecektim dostum. Haydi dostum hadi. Başaracağım. Popidik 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 hadi. Şimdi aç şurayı. Açtım burayı güzel. Şimdi burada aç. Burada açtım. Sıra ikincideyiz dostum hadi. Koş dostum koş koş. Bak bak nasıl bak kaslıyım ha. Ben bayağı güçlenmişim bak. Koşsan kaslı masam çıkmış burada. Zıpla dostum. Aç şuradaki vanayı aç. Güzel. Buradaki vanayı da açtık arkadaşlar. Çok iyi dostum yaşasın. Şimdi tırman şu merdiveni artık tırman be dostum. Hadi ya tırman. Oo bak arkadaşlar bak pıs pıs sesleri iyice kapandı gibi. Hala pıs pıs sesi var ama boş ver. Hayır şimdi zıpla. Hayır bak kapan. Burası kapan. Burası da kapandı. Bak burası da kapandı. Güzel hepsi kapanmış ya. Vallahi güzel gidiyor. Zıpla dostum hadi. Tekrar zıpla. Bir kez daha zıpla. Dostum süper sen zıplamaya devam et. Zıpla bir kez daha. Bir kez daha zıpla. Ah tam başar. Oh be. Sonunda buraya tek güzel girmeye başardım ya dostum. Çok zor oluyor ya. Haydi dostum hadi. O rüzgar görüyorum. Rüzgar ittir beni dostum. Ay şu bak kıpırdamıyor bak kıpırdamıyor bakın. Aa, bak za.
<laughs> Arka. O ne lan? Yanında itirdi. Oho götür beni rüzgar. Götür beni gittiğini bekle, şöyle dans edeceğim. Aa, dans edemiyorum ya. O ağır çekim yürüyüşü. Ağır çekim yürüyüşü. O yaptım ben sonunda. Oba hadi dostum hadi. Tırmanmayı başla dostum hadi. Az kaldı gibi. Şimdi buradan zıpla. Oo, oh kafayı çarptım ya. Of ya. Hadi oh be. Sonunda başardım ben dostum. Sonunda başardım buraya hiçbir. Oo. Neredeyim lan ben? Burası ne lan? Oğlum burası ne? Oha. Oha bu ne lan? Lan bu ne? Lan geldi. Lan şef. Lan sen şef tek kişisin. O tam boş arkadaş şef tek kişi. Oh be. Şef gel. O tavayla ne yapacaksın dostum? Dostum o tavayla beni dövecek arkadaşlar. Beni, beni dövmeye geliyor. Hayır dostum beni dövemezsin. Oh. Ne oldu lan? Bir şey attı suratıma. Ah suratıma domates attı. Lan sen bana domates mi attın? Ah sen şimdi bitti. Ay bir şey bir şeyler attı. Hayır vurma. Ah vurdum. Vurdum. Şef vurmaya devam et. Devam et şefe. Dostum şef sana vurmaya devam et. Vur dostum vur. Lan zıplama şef, sen vuracağım bekle. Sık, sık şu şişkoya. Şişkoya sık şişkoya. Şişko git buradan. Git buradan şişko git. Vur şişkoya. Hadi oğlum git artık lan. Lan dostum vuruyorum hadi şişkoyu. Lan gitsene. Lan öl artık öl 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 öl. Heh, öldü be oh be. Boom. Pekala şimdi arkadaşlar. Oo arka arka doğru düğmeyi bul diyor arkadaşlar. Hangisi yapacağım? Arkadaşlar şimdi bakın. Bu düğme like atanlar için, bu düğme abone olanlar için, bu düğme de en güzel yorum yapanlara. Arka abone olduğunu hissediyorum dostum. Abone olduğun için ben buna basacağım. Allah neredeyim lan ben? Oğlum beni direkt çıkışa attı. Bu ne lan böyle? Oğlum çok hızlıydı yalnız ha. Böyle fış diye böyle. Güzel böyle fış diye gittik geldik. O ne lan? Oha sakın. Sakın dostum sakın. Lazere sakın değme dostum. Dostum sakın o lazerlere değme. Tamam geçti, ikiye geçtik. İki tanecik kaldı dostum. Bunu da başaracağım hadi. Hadi bir tanecik kaldı. O da yaparım ben artık ya. Yaparız değil mi? Aa, tamam yaptım. Oh be, hoppa. Neredeyim ben de aslında işte buradayım. Hadi şimdi koş koş. Oo arkadaşlar. Bekle bekle. Abi ben buraya hiçbir şey getirmem gerek yok ki. Ben böyle geçerim. Hop geç bakayım o. Hiç tahtayla gerek kalmadı. Oh be. Arkadaşlar bakalım acaba finalde kaçış mı? O ne oğlum? Oğlum o ne ya? Oha be. Oğlum şuna baksana. Lan bacakları nerede senin dostum? Bacakları. Aa görünmez oldu bacakları. Görünmez bacaklı. Git lan buradan. Yani git sık şunu koluna. Dostum şu koluna sık hadi dostum çabuk. Hayır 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 sıkı sıkı sıkı. Öldürün beni, ölecek öleceğim öleceğim. Hayır hayır oh be tam bir kolu gitti. Oğlum siz adalet değilsiniz de gerçek adalet kaçak ustası benim lan. Vur şuna dostum. Sık şunu artık. Lan git lan buradan. Hayır. Ah. Oha patladı. Sık sık biraz daha sık biraz daha sık. Sık sık. Şu kameraya sık. Ne istiyorsun lan bizi? Bunları kaydetme dostum. Bunları sakın kaydetme. Güzel dostum bunu da gittiğine göre. Şimdi atla arabaya. İndik arabamıza. Hay dostum. SWAT arabasındayız dostum. Şimdi bu kapıyı son hızla kırman gerekiyor. Hua! Tamam kırdın, devam et dostum. Devam et. Dostum hadi sür. Hapishane elveda hapishane. Ben kaçıyorum dostum. Bay bay. O abi güzel arkadaşlar. Sonunda özgürlüğe doğru gidiyoruz. Git git. Haydi dostum. Dostum şimdi sağda durdu beni. Oh tamam. Lan çok gittin ha. Tamam bekle. Olsun biraz çok gittim olsun. Özgürlük için dostum. Son özgürlük anları bunlar. Özgürlüğümüzü alacağız. Hadi kaçacağız bu hapishaneden. Bu hapishane bizi durduramaz dostum. Bunu sakın unutma. Zıpla dostum zıpla. Tekrar zıpla. Bir kez daha zıpla. Hadi daha yere zıpla. Tamam hayır düşme. Düşme sakın bekle düşüyorum bekle düşmedim. Şöyle çık dostum çık. Şimdi şöyle zıpla. Zıpla tekrar zıpla. Bir kez daha. Tekrar bir kez daha. Oh be başardım. Şu an çok iyiyiz.
O ne lan? Helikopter yok burada. E, helikopterimiz yok. Helikopter neredesin sen? Kaçamam. Neredeyim lan ben? Oğlum ben neredeyim bu arada? Oğlum bu ne lan? Lan, lan ben kaçtım. Dostum ben kaçmayı başarmışım. Baba ben kaçtım dostum. Hızlı hiçbir şey alamıyorum, hızlı alamıyorum ya. Arkadaşlar kaçmayı başardım işte bu. Umarım hoşunuza giden video olmuş arkadaşlar. Size seviyorum. Bu tarz daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye bye.